Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Bitcoin'e baktığımız zaman yukarıya yönlü sert bir hareket daha meydana geldi. Yani 28.000 dolarların üstünde devam eden bir hareket görüyoruz. Ve burada kalıcı olabilecek mi? Burada gelen hareket anlamlı mı ve yükselişlerin devamını getirebilir mi? Bu videoda bunlara değinmeye çalışacağız. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, Bitcoin'de aslında düşüşleri konuştuğumuz seviye 31.000 dolar seviyesiydi. Yani bizim burada direkt olarak alttan gelen trende çarpıp çarpıp düştüğümüzü, yine RSI uyumsuzluklarını konuştuğumuz ve bu bölgeden hatta Twitter üzerinden short açtığımı duyurduğum bölgeydi. Sonrasında buradan 25.000 dolarlara doğru bir düşüş gözlemledik. Hatta ben bu düşüşün 22.000 dolarlara doğru gerilemesini beklediğimi söylemiştim. Yani ve buraya doğru geldiği anda da çok güzel bir alım noktası olabileceğinden bahsetmiştim. Fakat buradan değil de 28.000 dolarlardan yani 25.000 dolarlardan bir tepki hareketi geldi. 28.000 dolarlara doğru gittiğimizi görüyoruz. Peki bu aşağı yönlü olan trende Bitcoin uğrayabilir mi? Yoksa tamamen yükseliş sinyalleri onaylandı mı? Artık yükselişe doğru gidiyor muyuz? Bu sorunun cevabı aslında yine Kingdicator'da saklı olacaktır bana kalırsa. Burada arkadaşlar baktığımız zaman ilk kez gelişinde zaten iğneyi yediğini görüyorsunuz. Yani buraya doğru bir hareket yaptı ve buradan hemen bir tepki aldığını görüyoruz. Oradan bir ret yedi. Ve Bitcoin'e baktığımız zaman aslında geçmişte de şunu görüyoruz arkadaşlar. Hemen şunları gizleyelim, çok daha net bir görüntü oluşsun. Bakın burada mor banda doğru yaklaşmalar, mor banttan red yemelerin, yine burada da mor banda doğru gelip aşağı doğru geldiğini görebiliyorsunuz. Yani bizim Bitcoin'de yapacağı harekette şöyle hacimli bir şekilde mor bandı kazandığını görmemiz lazım. Yani 28.200'lerin üstüne doğru sert bir şekilde atıyor olması burada kırılımı doğrulayacaktır ve yukarıya yönlü hareketleri onaylayabilir. Fakat bunu yapmadığı sürece hala satta devam eden bir Bitcoin var ve bu alanda gördüğünüz gibi noktasal redlerin olduğu durumlarda yine aynısı da meydana gelebilir. Yani dediğim gibi aslında gayet güzel bir analiz yapmıştık. Fakat 25.000'den 22.000 dolara doğru düşüşte olsaydı çok daha güzel sonuçlanacaktı. Hatta bunun sebeplerini size birçok kez anlattım. Yani bu alana doğru geldiği anda çok güzel bir alım noktası yakalayacağımızı ve buradan alım yapmayı düşündüğümden bahsetmiştim. Ama tam olarak maalesef fiyat buradan dönüş yaşamadı. Ama şu anda da şunu da söylemek istiyorum. Net bir dönüş sinyali de henüz hala yok. Yani Bitcoin tamam güzel bir hareket yaptı. Fakat 28.200 kırılmadı ve aynı zamanda şunu da göstermek istiyorum. Bitcoin tarafında RSI'ye baktığımız zaman RSI trendinde de haftalık bazda önemli bir dirençte olduğumuzu görüyoruz. Yani aslında bu tabloya baktığımızda haftalıkta da 28.200 doların alınması gerektiğini görüyoruz. Çünkü bakın bu haftalık bantta RSI'nin nasıl direnç rolü üstlendiğini görebiliyorsunuz.
Ve bu alanda da 28.200'ün haftalıkta kırılıyor olması önemli olacaktır. Burada zaten önemli bir bölgeyi konuştuk arkadaşlar. 25.500 seviyesini, buranın kırılımında 22.000'lerin gelebileceğini ve bu da alttan gelen ana trend hattımızı oluşturduğundan bahsetmiştim. Fakat bunu da henüz yapmadı. Ama yukarıya yönlü olarak da kesin onayları aldığımızı düşünmüyorum. Yani burada hem Bitcoin bazındaki mor bant olsun hem de burada arkadaşlar yine dıştan gelen RSI trendi olsun, tam olarak bunu doğrulamıyor. Bakalım burada o fırsat gelecek mi? Yani bu aşağı doğru bir hareket gelecek mi? Bunu da birlikte göreceğiz. Hem de burada aslında birikmiş olan bir likidasyon da var. Yani burada bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 haftadır şu 25.500'ün altında kapanış yaptırmadılar. Ve bu alanın altında çokça stop olduğunu da görüyoruz. Yani insanlar stop noktalarını bu alana doğru ayarladıklarını görebiliyoruz. Bakalım bu likidasyonu da almak isterse buranın altına iğne gelme durumları da olabilir. Bakalım bunu sizlerle birlikte takip edeceğiz. Yani 28.200'ün alınımı veya da bu alttaki likidasyonların alınımı hangisi olacak bunu göreceğiz. Burada baktığımız zaman bir diğer tablo ise aşağıda bulunan 20-21K CME vadeli boşluğu, yukarıda ise 34-35K CME vadeli boşluğunun olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada da hangisine önce gidecek birlikte göreceğiz. Benim tahminim buydu. Yani 20-21K aralığından bir alım yaptırıp ardından 34-35K'ları bulabileceğimiz yönündeydi. Hala da aslında bunun olabileceğine dair sinyallerimiz var. Yani tam olarak yukarıya yönlü gittiğimize dair sinyaller oluştuğunu ben düşünmüyorum. Tabii ki isteyen ne yapabilir? İsteyen hemen gidip şu 25.500'ün altına stopunu atabilir arkadaşlar. Şuradaki bölgenin altına 25.500'ün altında stop olacak şekilde kendini ayarlayabilir. O şekilde alımını yapabilir. İsteyen bunu da kendi kararıyla uygulayabilir. Onun haricinde burada baktığımız zaman MACD tarafında arkadaşlar burada da A sinyali oluşturmaya çalışılıyor. Fakat henüz bu da A sinyaline geçemedi. Yani burada mesela arkadaşlar görebilirsiniz A sinyaline geçemediği durumların olduğunu. Burada da bakalım A sinyaline geçecek mi geçemeyecek mi? Bu da bir diğer önemli tablo olacaktır MACD bazında haftalık kapanışta. Onun haricinde burada baktığımız zaman ise haftalıkta düşen bir kamamız vardı ve bu kamanın ilk retestinden bir tepki geldi. İlk retesti 25.000 dolar seviyelerinde oldu. Bakalım bunun ikinci retesti gelecek mi? Yani aslında bahsettiğimiz olay şuydu. Birinci retest, ardından bir hareket, ikinci retest şeklinde. Bu ikinci retest gelirse de aslında şu altta bulunan stopları toplamış olacağız. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Altta bulunan stop alanlarını temizlemiş olup ardından yukarıya yönlü bir hareketi başlatabiliriz Bitcoin adına. Yani şu anda son bir aşama kaldığını düşünüyorum. Eğer ki burada kırılım geliyorsa ona göre bir hamle yapmak gerekiyor artık yukarıya yönlü olaraktan.
Zaten aslında baktığımız zaman Bitcoin hala 31 bin doların altında. Yani 31 bin 32 bin dolarların altında devam eden bir Bitcoin söz konusu. Bu yüzden bu alanda bir şey kaçırdığımızı düşünmüyorum. Tek sorun şu oldu, keşke 22 bin dolara düşseydi de çok daha güzel alım yapıp oradan yolumuza baksaydık. Bunu ben sizden daha fazla istiyorumdur emin olun. Ama maalesef bunu göremedik. Şu an için göremedik. Bakalım ilerleyen dönemde neler olacak. Onun haricinde DXY tarafına baktığımız zaman ters giden bir durum da var aslında. Yani DXY gümbür gümbür giderken Bitcoin tarafında biz bir düşüş de görmedik. Yani burada aslında şuna da bağlayabiliriz. DXY düşerken, yükselirken Bitcoin tarafını shortlayan shortçular içeriye de alınmış oldular. Birazdan o tabloyu da gösteririz. Yani likidasyonlar ne durumda birazdan bakarız. Burada dolar endeksi yukarıya yönlü çok sert hareketler yapıyor. Hatta önemli bir tampon bölgeyi kazanmak üzere 106.3 seviyesini ve burayı kırarsa haftalık bazda bu kırılımla birlikte tampon bölgeyi kazanmış olup yeni zirveler yapma olasılığı var. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? DXY tarafı çok pozitif. Bitcoin tarafı henüz dönmedi ve burada DXY'nin yapacağı hareketler Bitcoin'in o yaptığı 28 bin dolarlık hareketi tekrardan başa sardırabilir. Yani yeniden bir düşüş döngüsü yaşatabilir. Burası da bizim için önemli olacaktır. Bakalım DXY tarafı aslında piyasaların da açılışıyla birlikte çok daha hareketlenecektir. Burayı da takip ederiz. 106.3'ü kazanabilecek mi? Ardından likidasyonlar ne durumda? Yani likidasyonlara baktığımız zaman short tarafı gayet güzel bir şekilde temizlendi. 94 milyon dolarlık short likidasyonu var. Bunun yanında 14 milyon dolarlık long likidasyonu var. Peki içeride kimler daha fazla? Longlar son bir haftadır içeride üstünlüğü devam ettiriyorlar. Yani ara ara bakın küçük short üstünlükleri görsek de bu short üstünlükleri 1-2 gün maksimum dayanabiliyor. Ardından yeniden longların üstün olduğu bir tablo görüyoruz. Yani burada market maker'da aslında biraz daha alıcıları iştahlandırıp o düşüşü meydana getirebilir mi? Birlikte bunu da izlemiş olacağız. Ardından ABD tarafında enflasyon oranına baktığımız zaman 3'ten 3.2'ye çıkmıştı. Ardından 3.7 gördük ve burada artık ayın 12'sinde geçtiğimiz ayın enflasyonu açıklanacak. 3.7'den de bir artış görürsek ABD tarafında artık bir 25 baz puanlık hamlede gelebilir arkadaşlar. Yani bir 25 baz puan daha sakladıklarını biliyoruz ve bu 25 baz puanlık faiz artışını burada gelecek olan enflasyon belirleyebilir. Yani 4'lerin üstüne doğru daha sert bir enflasyon geliyor olması ABD tarafında işleri yeniden başa sarıyor muyuz durumu oluşturacaktır. Bunu da önlemek adına artık faiz artışına gidebilir. Bu da yine Bitcoin tarafını ve DXY tarafını çok fazla etkileyecektir. DXY'de daha sert hareketler ve Bitcoin'de aksine hareketler görmemiz gerekir. Çünkü ters korelasyon bir üründür. Bakalım bunu da takip edeceğiz.
Ardından 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar ne yapıyorlar? Baktığımız zaman aslında onlar da bu artışı değerlendirme taraftarı değiller. Yani bunu yarın daha net göreceğiz tabii ki. Bakalım yarın burada çok sert bir alım gelmiş mi gelmemiş mi birlikte bakacağız. Ama şu anda bu evrede yatay giden, hatta küçük satışlar yapan, bakın şu harekette küçük satışlar yapan balinalar görüyoruz. Bunun da bir sebebi var mı birlikte öğreneceğiz. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise şu anda 50 seviyesinde ve tam nötr seviyede duruyoruz. Videomuz bu kadar da sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.